Selam dostlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün size Isaac Newton'dan bahsedeceğim. Isaac Newton kimdir? Hayatı, keşifleri ve bilinmeyen yönleri. Isaac Newton insanlık tarihinin en büyük bilim insanlarından biri olarak kabul edilir. Fizik ve matematik, e, fizik, matematik ve astronomi alanlarında yaptığı çalışmalar modern bilimin temelini e, atmıştır. Yerçekimi yasasından hareket kanunlarına, kalkülüsün temellerinden optiğe kadar uzanan çalışmaları yüzyıllar boyunca bilimin yönünü belirlemiştir. Ancak Newton'un hayatı yalnızca büyük keşiflerden ibaret değildir. Aynı zamanda yalnızlık, takıntılar, iç çatışmalar ve dramatik bir kişisel hikayeyle doludur. İlk başlığımız doğumu ve çocukluğu. Isaac Newton yirmi beş Aralık bin altı yüz kırk ikide bugünkü takvime göre dört Ocak bin altı yüz kırk üç yazıyordu arkadaşlar baktığım yerde. İngiltere'nin e, Wols, Woolsthorpe adlı e, küçük bir köyünde dünyaya geldi. Doğduğunda o kadar zayıf ve hastalıklıydı ki ailesi yaşamasını beklemiyordu. Hayatta kalması bir mucizeydi yani. E, Newton doğmadan üç ay önce babasını kaybetti. Annesi Hannah Newton Isaac e, henüz üç yaşındayken yeniden evlendi ve onu anneannesinin yanına bırakarak evden ayrıldı. Bu durum Newton'un hayatı boyunca taşıyacağı derin bir terk edilme duygusuna yol açmıştır. Şimdi çocukluğu boyunca içine kapanık, sessiz ve yalnız bir çocuktu. Akranlarıyla oynamaktan çok mekanik oyuncaklar yapar, değirmen modelleri çizer, güneş saatleri tasarlardı. Bu erken dönem ilgi alanları onun mühendislik ve fizik yeteneğinin ilk işaretleriydi. Şimdi eğitim hayatı ve zekasının keşfi başlığına gelelim. Newton önce yerel okullara gitti. Annesi onun çiftçi olmasını istiyordu. Ancak Newton tarım işlerinde başarısızdı. Bunun üzerine eğitiminin devam etmesine izin verildi. bin altı yüz altmış bir yılında Cambridge Üniversitesi Trinity College'a girdi. Burada Aristotelesçi klasik bilim anlayışını yeterli bulmadı. Kendi başına Galileo, Kepler ve Descartes, Descartes gibi e, nasıl okunuyor bilmiyorum. Descartes'ti galiba. Descartes mı? Descartes mi? E, neyse gibi bilim insanlarının eserlerini okumaya başladı. Newton'un en önemli özelliği her şeyi sıfırdan sorgulamasıydı. Veba salgını ve mucize yılları.
bin altı yüz altmış beş ve bin altı yüz altmış yedi tarihleri arasında İngiltere'de büyük bir veba salgını çıktı. Üniversiteler kapatıldı. Newton köyüne geri döndü. Bu dönem bilim tarihine Newton'un mucize yılları olarak geçti. Henüz yirmi üç yirmi beş yaşları arasındayken yer çekimi fikrini geliştirdi. Hareket yasalarını temellendirdi. Kalkülüsün temellerini attı. Kalkülüs bu arada arkadaşlar diferansiyel ve integral hesap. Özetle ışığın doğası üzerine çalıştı. Ünlü elma hikayesi de bu döneme dayanır. Bir elmanın ağaçtan düşmesini gözlemleyerek ay neden düşmüyor sorusunu sordu. Bu soru evrensel çekim yasasının temelini oluşturdu. Hareket yasaları ve yer çekimi. Newton'un ortaya koyduğu üç hareket yasası bugün hala fizik eğitiminin temelini oluşturur. Eylemsizlik yasası, kuvvet ivme ilişkisi, etki tepki yasası, ayrıca evrensel kütle çekim yasası ile e, elmanın düşüşünü, ayın dünya etrafındaki hareketini, gezegenlerin yörüngelerini tek bir matematiksel yasa altında birleştirdi. Bu bilim tarihinde devrim niteliğindeydi. Özellikle o yıllarda. E, Prin, Principia tarihin en önemli kitaplarından biri. bin sekiz yüz altmış yedi tarihinde Newton başyapıtı olan e, Philosophia Naturalis Principia Mathematica adlı eserini yayınladı. E, bu kitap modern fiziğin temelini attı. iki yüz yıl boyunca bilim dünyasına yön verdi. Einstein'a göre Einstein'a kadar geçerliliğini korudu. Einstein bile Newton için ben Newton'un omuzlarında duran bir cüceyim demiştir. Özel hayatı ve kişiliği. Isaac Newton hiç evlenmedi ve hiçbir zaman bir ilişki yaşadığı kesin olarak bilinmiyor. Hayatı boyunca yalnız yaşadı. Kişilik olarak son derece içine kapanık, kuşkucu, kolay sinirlenen, eleştiriye tahammülsüz bir yapısı vardı. İnsanlarla yakın ilişkiler kurmakta zorlanıyordu. Uzun süre kimseyle konuşmadan çalıştığı dönemler olmuştur. Şimdi diğer başlığımıza geçeceğiz. Takıntıları ve karanlık yönleri. Newton yalnızca bilimle ilgilenmedi. Hayatının büyük bir kısmını simya, teoloji, kutsal metinlerin gizli anlamları üzerine harcadı. Simyada metallerin altına dönüştürülmesini araştırmıştır. Bu deneyler sırasında cıva zehirlenmesi yaşadığı ve bunun ruh halini etkilediği düşünülür.
Bir dönem sinir krizi geçirdiği, paranoyak düşünceler geliştirdiği ve herkesi kendisine karşı komplo kurmakla suçladığı bilinir. Rakipleri ve çatışmaları. Newton özellikle Robert Ho- Robert Hooke ve Gottfried Wilhelm e, Leibniz ile sert çatışmalar yaşadı. Leibniz ile olan kalkülüs tartışması bilim tarihinin en büyük polemiklerinden biridir. Newton'un gücünü kullanarak Leibniz'i gölgelediği düşünülür. Newton haklı olsa bile son derece acımasız olabiliyordu kimi zaman. Son yılları ve itibar. İlerleyen yaşlarında bilimden çok idari görevler üstlendi. İngiliz darphanesinin başına geçti. Sahte para basanları yakalattı. Kraliçe tarafından Sir unvanı almıştır. Bu, bu unvanı alan ilk bilim insanı kendisidir. Ölümü. Isaac Newton yirmi Mart bin yedi yüz yirmi yedi yılında seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni büyük ihtimalle doğal sebepler ve sindirim problemleriydi. Cenazesi İngiltere için büyük bir olaydı. Newton, Westminster Abbey'e gömülmüştür. Westminster Abbey. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Neyse. Krallar ve devlet adamları gibi onurlandırıldı. Bu bir bilim insanı için tarihte nadir görülen bir durumdu. Newton'un mirası. Isaac Newton modern fiziğin kurucusudur özetle. Bilimi matematikle birleştirmiştir. Evrenin anlaşılma biçimini değiştirmiştir. Bugün kullandığımız pek çok tek- teknoloji Newton fiziğinin üzerine kuruludur. Ee, yine önemli ve etkili bir insan. Rest in peace diyoruz. Videomuzu beğenip altına yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.